Şengül. Şengül. Hadi hadi kalk şu kahveni iç. Götüreyim odana yatırayım seni hadi.
Orhan'ım seni çok seviyorum. Sen de beni seviyor musun?
Tövbe estağfurullah. Ya çoluğun çocuğun içinde ne diyorsun sen ya?
Ya Orhan Bey kızma ya. Kızma ne hanımın seni sevdiğini ilan ediyor bütün dünyaya. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Yalnız bunun sarhoşluğu çok pismiş ha.
Bana sardı. Çek elini.
Öveceğim.
Ay Şengül Hanım ya şu kahveyi içiver de bir konuşalım doğru düzgün.
Açma. Hmm.
Ay yapış yapış al şunu. Çek.
Ya otur şuraya otur otur. Allah'ım ya Rabbim.
Yenge bırak şu öpme işlerini de şu dediklerini anlat bize bir ya.
Ömer kadının haline bak. Bu halde nasıl anlatacak?
Sana anlatacağım. Sana anlatacağım. Ya.
Söyle. Tövbe estağfurullah. Öp herkesin içinde öp.
Aa!
Ne oldu lan?
Junior nerede?
Hilmiye. Hilmiye.
Hilmiye'ye mi bıraktın? Doğru söyle bak. Nerede çocuk?
Şerefsiz. O Hilmiye. Yıktı yuvamı şerefsiz.
Dur dur Orhan Bey, çocuklar telaş yapmayın, sakin. Hilmiye bugün bizim eve gelecekti aslında. Şengül'le birlikte olacaklardı bugün ama büyük ihtimalle ona bıraktı çocuğu.
Sen gene de bir ara.
Arıyorum.
Ben sözümü bırakmam. Anayım ana ben ana. Ben bu muyum? Bu Orhan'ımı. Veli Fıtbız. Atmış sokakları.
Yalnız nasıl içine dert olduysa bak. Hep oraya, hep oraya dönüyor <laughs> muhabbet ama.
Tamam bir dahakine bize haber ver ama.
Ne oldu?
Getiriyormuş.
İyi Allah'tan onu akıl etmiş.
Yengemin anlattıkları gerçek mi?
Yani bir sürü şey anlattı. Hangisi gerçek?
Mesela Berk'le Elif'in olayı. Kardeşler mi?
Ha mesela.
Doğru. Kardeşler gerçekten. Berk de biliyor hatta.
Harbiden mi?
E o gerçekse o zaman Şengül Hanım'ın söyledikleri doğru.
Ya Suzan Allah aşkına ya. Şengül Hanım bambaşka bir alemde şu an ya. Bambaşka bir dünyada ya. Hadi, hadi Orhan Bey Allah'ını seversen hadi artık sen şu hanımını yatır biz de yavaş yavaş gidelim değil mi? Hadi Suzan bir seni eve bırakalım hadi canım.
Hadi. Hayır Akif ben eve falan gitmiyorum. Ben burada kalacağım. Şengül Hanım ayılacak ve konuşacağız. Bildiği her şeyi bana tek tek anlatacak.
Ya Suzancığım anlatsa anlayabilecek misin? Kadın diye bir şeyler diyor. Ne diyor ki yani tövbe yarabbim ya. Ayrıca da bambaşka bir alemde diyorum. Sen beni duymuyor musun? O alemde şu an kim kimi öldürüyor, kim kimi güldürüyor belli değil ya.
Fren!
Hah. Ah yok hadi. Hadi bu böyle olmayacak. Biz bir yüzüne su falan çarpalım Akif, ayıltalım. Hadi Şengül'ün hadi.
Aynen aynen. Hadi biz yüzünü yıkayalım. Hatta ben bir onu bir limonlu tuzlu şey yapayım, bir kendine gelsin.
Ha.
Hadi bakalım.
Tamam ben
Ay.
Sen hiçbir şey halletme
hallederim hallederim.
Yok yok.
Orhan Bey. Ya biz alışığız benden, o yüzden biz hallederiz. Şengül Hanım. Hadi canım. Hadi gidiyoruz Şengül Hanım.
Hadi gidiyoruz.
Akif nereye gidiyoruz?
Hatta, hatta gidiyoruz. Hadi. Hadi bakalım. Hadi gel. Hadi.
Sen o içeceklerin var ya.
Çok güzel. Afiyet olsun. Hepsini içtin inşallah.
Kaldı mı daha?
Kaldı kaldı daha gece yeni başlıyor. Hadi. Hadi oğlum tutun bakayım. Ha.
Tövbe estağfurullah.
Hadi.
Hadi.
Hadi yavaş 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 yavaş. Allah Allah. Hadi bakalım. Aman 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 aman. Hadi bakalım maşallah. Ha?
Akif geldik mi?
Geldik. Geldik Şengül Hanım geldik buyurun. Hadi şöyle bir, bir adım daha. Hadi bakalım. Allah maşallah. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın kadın, bu nasıl bir... Allah dur. Gel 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 gel.
Gel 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 Şengül Hanım.
Gel gel gel.
Ha şöyle.
Heh. Ah be Şengül Hanım be. Ah be Şengül Hanım sen ne yaptın ya? Ortalığı birbirine kattın, nasıl bir seyahatteysen hala geldik mi Akif, gittik mi Akif, durduk mu Akif, mola mı verdik Akif? Bu nedir ya? Ne boş. Bir yüzüne su serpelim, su getir de hadi canım. Hadi.
Çarpalım dur. Ha baksın varmış.
Hadi bakalım.
Akif.
Ha buyurun Şengül Hanım. Böyle değil, böyle bu sefer. Hep böyle olmaz, arada böyle.
Evet. Hadi bakalım.
Ha yağmur yağıyor. Şemsiye var orada git al.
Yok çiseliyor çiseliyor bir şey olmaz.
Ey bundan bir şey olmaz, berekettir. Ne boş bu böyle olmayacak. İşte bak sen bu işi kompetansın. Bana yaptığın gibi anlatabiliyor muyum canım? Ben şu kablosunu alayım da Şengül Hanım'ın cereyan çarpmasın. Allah muhafaza.
<laughs> Hadi al.
Ee, ben şöyle yavaştan uzaklaşayım.
Iskalamam ben ıskalamam korkma. Biliyorsun idmanlıyım bu konuda.
Bilmem mi?
Ha.
Bilmem. Hadi bakalım.
Özür diliyoruz Şengül ama bunu yapmak zorundayız. Bir, iki, üç. Hadi bakalım.
Şengül Hanım.
Ha, dur bakayım şunu geç.
Şengül Hanım.
Şengül.
Akif Bey.
Aman Akif'ten Akif Bey'e geçti. Tamam düzeliyor. Çok güzel.
Nebahat Hanım hoş geldiniz.
Ha, hoş bulduk. İyi misin? İyi misin daha Şengül Hanım? Ha?
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Sen ne yaptın kurban olayım, sen ne yaptın? Bir bombanın pimini çektin.
Ne yaptım ben Akif Bey?
Patlattın, daha ne yapacaksın? Karıştırdın ortalığı.
Oh.
Aman döküldün döküldün her şey. Aa gene gitti. Kaldır kaldır kaldır.
Oh.
Dur kendi döküldü, tekrar topla.
Dökülme gel. Ah Şengül ah. Öyle şeyler söyledin ki. Vallahi biz senin söylediklerini şimdi nasıl toparlayacağız bilmiyorum.
Ne söyledim?
Bak Şengül Hanım, Ben şimdi sana dışarıda neler söylediğini, neler yaptığını hepsini anlatacağım. Ondan sonra da kurtarman için neler söylemen gerektiğini anlatacağım. Sen de benim sözümden çıkmayacaksın ama bunların hepsinden önce ben gideceğim bir soda, limon, tuz yapacağım. İçerideki iyice bir ayıl da bir kendine gel, kurtaralım şu işi, tamam? Tamam, alacağım, sana da alacağım. Sana da alacağım, getireceğim. Tut, ne boş düşüyor.
Gel gel yaslan şöyle.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ha. Ah. Öpeyim. Ö, öperiz öperiz. Ben sen bir sodanı iç önce güzelce. Hah.
Canım Nebahat Hanım.
Hah, canım benim canım canım. Geçecek geçecek şimdi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.